Merhaba değerli yatırımcılar. Osmanlı FX ile haftaya bakışa hoş geldiniz. Haftanın ilk işlem gününde Rusya piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle 16'da Almanya tarafından Aralık ayı tüketici fiyat endeksi verileri, 17.45'te Amerika tarafından Aralık ayı hizmet satın alma müdürleri endeksi, 18'de de imalat dışı satın alma müdürleri endeksi verileri açıklanacaktır. 7 Ocak Salı gününe geldiğimizde ise Rusya piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle 13'te Avrupa bölgesinden tüketici fiyat endeksi verileri, 18'de Amerika tarafından imalat dışı satın alma müdürleri endeksi ve iş imkanları ve personel değişim oranı verileri açıklanacaktır. 8 Ocak Çarşamba gününe geldiğimizde ise Rusya piyasaları kapalı olacaktır. Türkiye saatiyle 10'da Almanya tarafından Kasım ayı perakende satışları, 16.15'te Amerika tarafından Aralık ayı ADP tarım dışı istihdam verileri açıklanacaktır. 9 Ocak Perşembe günü ise Avustralya tarafından Türkiye saatiyle 3.30'da Kasım ayı perakende satışlar verisi, saat 10'da Almanya tarafından Kasım ayı ticaret dengesi, 16.30'da ise Amerika tarafından işsizlik haklarından yararlanma başvuruları açıklanacaktır. 10 Ocak Cuma gününe geldiğimizde ise haftanın son iş gününde ilk veri Japonya tarafından Türkiye saatiyle 2.30'da açıklanacak olan hane halkı harcamaları verileri olacaktır. Türkiye saatiyle 16.30'da Amerika tarafından Aralık ayı ortalama saatlik kazanç, tarım dışı istihdam verisi ve işsizlik oranı açıklanacaktır. Kanada tarafından da 16.30'da işsizlik oranı açıklanacaktır. Herkese bol kazançlı haftalar dileriz.